Otizm Orkestrası Dünya Otizm Günü'nde Işık Üniversitesi'nde sahne aldı. Otistik çocuklar sahnede hünerlerini sergilerken aileleri de onları büyük bir gururla izledi. Gecede Ülke TV ekibi de ödüle layık görüldü.
2 Nisan Dünya Otizm Günü'nde otistik çocuklar izleyenleri kendine hayran bıraktı.
Bir daha vursaydı oy nefesim nefesime.
Işık Üniversitesi'ndeki gecede mini konser veren Otizm Orkestrası hem eğlendi hem de eğlendirdi. Sahnede Michael Jackson taklidi yapan otistik solist büyük alkış aldı.
Bir de herkesten çok teşekkür ederiz.
Çocuklarının mutlu olması en çok aileleri sevindirdi.
Yani hem hüzünlendim hem çok mutlu oldum bugünlere geldiğimiz için.
Gitarı, kemanı, piyanoyu, vurmalı çalgıların hepsini, kanunu, bağlamayı, cello'yu, toplam 19 tane enstrüman çalabiliyorum.
Gecede Ülke TV ekibi de ödül aldı. Ülke TV muhabirlerinden Erman Yapan'ın yaptığı Çanakkale Zaferi'nde Gençlerin Şehitler Abidesi'ni ziyareti haberi öğrenciler tarafından en fazla oyu alan haber oldu. Gece üniversite binasının tüm dünyayla tam zamanlı olarak otizmin bu yılki rengi olan maviye bürünmesiyle son buldu.
Nesine yar nesine.
Ülke Ana